Arkadaşlar bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Gerçekten bir sürü görev vardı. Dünden beri yapıyordum. Hadi başlayabiliriz. Arkadaşlar üstüne bir de bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Kupalı Jessie'den başlıyor. Brock'a kadar biriktirdim. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir elimde kamera var. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım bir neden yüzünden. Aa, geldi sandım. Şimdi bekleyelim biraz arkadaşlar. Kamerada gözüküyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar. Akap. Arkadaşlar hemen bitebilir sandığı. O yüzden pek arkadaşlar pek pek biriktiremiyorum. Hız çok fazla yani. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar yakında mikrofonlu kulaklık alacağım. Sesim tam geldi. El Primo geldi anda. Ne? Aha, bir karakter daha. Daryl geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir büyük kutudan El Primo ve Daryl sansım. Hadi abi hadi. Arkadaşlar üç yazmadı, iki yazdı, aynı küçük kutu gibi. Tamam, iki yüz jetonu yiyeyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, küçük bir sorun yaşadım. Şimdi arkadaşlar buradan bunu açtık mı buradan mega kutuyu en sona bırakıyorum. Arkadaşlar o kutudan iki karakter çıktı. Çok şanslıyım gerçekten. İlk defa hayatımın şansı. Bir kutudan iki karakter. Hadi bana Mortis ver. Ben Mortis istiyorum. Arkadaşlar kameradan parlıyor sanıyorum. Gerçekten heyecanlanıyorum. Hadi. Hadi bakalım. Heyecanlıyım biraz da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan sağ kutusunu asalım. Bir şey çıkmadığını tahmin ettim. Ben her zaman büyük kutulara güveniyorum. Şimdi arkadaşlar buradan su yetmiş beş jetonu hangi karakteri alsak? Ben Edgar alıyorum hepsini. Edgar'ı maxlamayı planlıyorum, maxlayabilirsem tabii. Arkadaşlar su kırk beşi yapalım. Yok, mega kutular uğursuz. Mega kutulardan bir şey gelmiyor daha nedense bana. Oltu yazmıyor.
Ha, o kızlar çok iyi gösteriyor.
Arkadaşlar daha kopyalı altı yazdım. Arkadaşlar Süper Ender. Arkadaşlar ya bir an Leon'a benzettim uzaktan. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar kopyalına geçebiliriz. Şimdi şunu al. Bir an arkadaşlar uzaktan gerçekten Leon'a benzettim. Şimdi şu büyük kutuyu da. Şimdi arkadaşlar bugün de hasta oldum. Dedim videoyu yarın çekeceğim, çekeyim diye ama çektim bugün, dayanamadım. Ee, hadi bakalım. Şunu alalım. Hadi Edgar, hadi yedi seviye olmalısın. Ve arkadaşlar su kutuyu da astık mı? Bir şey gelmedi. Arkadaşlar tamı tamına Brock'la birlikte dört karakter oldu. Kupaoğlu'yla birlikte.
Kahvaltını karnını doyur, sonra işine gidiyor.
Şimdi karakterlerimizi basalım bir.
Marketten isteseydi sen.
Ve oldu altı seviye Edgar. Ee, arkadaşlar durun. Heh, böyle. Zeki Max basalım. Arkadaşlar bir elimde kamera var diye pek basamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar evde misafir de var. Arkadaşlar durun. Hah, tamam. Ve direkt beş seviyede. Şimdi arkadaşlar Poco'yu da basalım. Arkadaşlar sandım basamıyorum. Neden böyle oluyor? Çünkü arkadaşlar kamera elimde. Hem kamerayı tutuyorum hem size gösteriyorum. Hem basıyorum. Pek yapamıyorum hepsini arkadaşlar. Şimdi El Primo. El Primo arkadaşlar normal, neyse anlatmaya gerek yok. Video uzun olsun diye arkadaşlar biraz şey yapıyorum. Yükseltmeleri de yapıyorum. Altınım da az kalmış. Tamam, su yüz kırk altını da verelim kolda. Arkadaşlar bu hesaplar tamamen benim. Kutu asmayı özlemişim yani. Biriktirip. Şimdi arkadaşlar hadi tamam. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like edip abone tuşuna basmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar büyük kutudan iki karakter çıkardık. Hoşça kalın ve bye bye.